Beneath the starlit sky, our love's secret line, like leaves we soar so high. Beneath the moonlight, soft touch your hand in mine, gets me every time.
Bugün koşturmalı bir gün olacak. Dedim ki ben bugün videoya başlayayım. Ödül gecesine gideceğiz. O yüzden benimlesiniz. Hatta şimdi direkt evden çıkacağım. Akşama güzel bir kıyafetimiz var. Hatta Instagram'dan takip edenler ufak bir spoiler görmüş olabilir. Bir tane mini vardı. Şuraya fotoğrafını koyarım. Onu çok beğendim. Ona rahat edemem. Biraz risk almaya da çalışıyorum. Hani farklı şeyler giyineyim falan diye ama günün sonu içinde mutsuz olacağım bir şeyi tercih etmeyeyim dedim. Yine böyle risk aldığımı düşünüyorum. Neyse akşam göreceksiniz. Şimdi ben çanta falan her şeyimi hazırladım. Makyaj malzemelerimi aldım. Şöyle bir etrafa bakıyorum ve direkt evden çıkıyoruz. Parfüm koydum, saç spreyi koydum, köpüğümü koydum. Dyson'ımı aldım mı? Aldım. Çıkabiliriz. Almışım. Her şeyi almışım. Hava şansımıza inanılmaz güzel ki ama benim için bu tarz havalar kötü havalardır. Her zaman kapalı havalar mükemmel güzel havalardır. Neyse şimdi Ceren'i bekliyorum. De evden çıkarken hatırlar mısınız? Teyit etmiştim. Şunu bunu alacağım diye o kadar teyit ettim evden çıkarken. Ama yapıştırmalı böyle üstümüze <laughs> taktığımız bir şey var ya şey. Sütyen yapıştırmalı. Onu almayı unutmuşum. O yüzden dedim ki gittiğim yerden onu da alayım. Sonrasında zaten otele gidip hazırlanmaya başlayacağız. Saçımın makyajımı yaptım. En son kuaförde makyaj yaptırdım ve akıllanmıyorum. Sonra gelip sildim. Şu an kendim yaptım. Sadece onların sürdüğü eyeliner'ı tuttum. Gerisini full kendim hallettim. Ve bu eyeliner'a ne kadar para ödedim ne siz sorun ne bileyim ben <laughs> söyleyeyim. Saçım bu arada yine iyi oldu. Ama her zaman en iyi saçı ve en iyi makyajı kendime ben yapıyorum. Giymeye başlayayım.
See it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me.
Stylingle çalıştım bu sefer bu arada. Tamamen o yaptı. Normalde bu kadar griyi aynı anda takar mıydım bilmiyorum ama bu şekilde taktırdı bana. Ama küpeleri çok beğendim bu arada. Şöyle boydan boy vereyim.
Beneath the starlit sky, our love's secret line. Like leaves we soar so high.
Saçım böyle atınca daha güzelmiş. Neyse. Gece sonunda bitti. Bilekliklerimi bir bir <laughs> çıkartıyorum. Çok acıktım. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Aslında şimdi kızlar aşağı bir indi. Bakacaklar duruma göre, belki onlar biraz daha kalır. Ben direkt üstümü değişeceğim. Eğer kalmazlarsa gelip yemek yiyeceğiz. Yani çıkıp böyle bir hamburger falan bir şey yemek istedik. Eğer kalırlarsa ben direkt görüşürüz. <laughs> Çünkü şu kadarcık beklemeye halim kalmadı. Ben böyle yerlerde aşırı yoruluyorum. Taş taşımıyorum tabii ki. Hani topuklu da yoruyor ama çok kalabalık ortamlarda böyle bir tık bir yorgunluk oluyor. Yani çok kalabalık yere girince insanda bir yorgunluk olur ya, öyle bir şey oluyor. Bir yandan şunları çıkarttım. Bu arada küpelere bayıldım. Bunlar Swarovski'ymiş. Yani o kadar güzel ki tabii ki her zaman takılmayacak bir şey ama böyle özel günlerde bence bu tarz takılar aşırı detay ekliyor. Şunu da çıkartalım. Bugün kızlar çok güldü bana ya kuaförde. Yüzüm o kadar düşmüş ki. Ben bir şey beğenmedim de çok belli ediyorum. Aslında neye sinir oluyorum biliyor musunuz? Makyajımın mesela kötü olması değil. Ay kulağıma bakın. Ya tabii ki ona da bozuluyorum. Sonuç olarak bir hizmet alıyorsunuz, bir para veriyorsunuz ama verdiğiniz paranın karşılığını kötü alınca da böyle aslında şöyle söyleyeceğim. Aptal yerine koyulmak hoşuma gitmiyor. Çünkü sürdükleri fondöten ya da ürünler cildime uygun değil. İşte daha koyu, daha şey ve hani bir fotoğrafla gitmişim, bu olur mu diyorum ve iyi bir yere gitmişim. Olur, çok daha güzel olur falan deyip başlatıp sonra sonucunda da işte sizin cildiniz makyajı emiyor gibi bir cevap <laughs> aldığımda ki yüzüme de hani yüzyılda bir makyaj yaptırmıyorum. O yüzden böyle kalktım yani <laughs> oradan. Hani ödemesini falan yaptım. Hiçbir şey demedim. Hanımefendi çok tatlıydı bu arada benimle ilgili. Hani onun da kalbini kırmak ya da onu kıracak hiçbir şey söylemek istemedim ama aklınızda olsun. Yani eğer makyajınızı özel günlerde birine teslim etmek istiyorsanız önce kendiniz bir evde deneyin. Yaparsınız. Hani böyle düğündür bilmem nedir. Ben mesela böyle şeyler çok düşünüyorum. Muhtemelen hani evlenince bile kendi makyajımı kendim yapacağım. Makyaj ve saç benim takık olduğum konular galiba. <laughs> Ceren diyor ki Eda hep kuaförlerde <laughs> sinirleniyor. Gerçekten öyle. Ama şöyle, ben artık bir kuaför gibiyim. Yani bana bir saç getirin, ben onun size aynısını yaparım. Bütün arkadaşlarıma da diyorum hani gelin ben hazırlayayım size. Makyajı, saçı, her şeyi profesyonel olarak yaparım.
Ve hani kendime yapabildiğimi bildiğim için onun altında kalan bir şey benim sinirlerimi çok bozuyor. Haksız mıyım? Şimdi bana diyecekler hani takıntılısı bilmem nesi. Arkadaşım, bir şeyin hizmet parasını ödediysem o hizmetin en iyisini bana vermek zorundalar. Bu bence her şey. Bizde artık toplum olarak şey var çünkü hani iyi olmayan şeyi de iyi olarak kabul etmek. Yani Ceren'le bir kez daha kuaföre gitmiştik. Yine böyle <laughs> ben bir şey beğenmemiştim. Ama beğenmememin sebebi şuydu yine orada da böyle kadın işte saçımı ısrarla ortadan ayırmaya çalışıyor ve ben ısrarla diyorum ki benim saçım ortadan ayrılmıyor, işte ben yandan kullanıyorum. Israrla ortadan <laughs> ayırıyor falan. En sona şey demiştim, teşekkür ederim deyip kalkmıştım. Ceren bayağı gülmüştü. Yine kuaförde sinirlendim ya. <laughs> Ceren ki Eda'yı sadece kuaförler sinirlendirebiliyor. Yüzüme lekeli bir fondöten sürüldüğünde ya da boynumla yüzümün arasında fark olduğunda sinirleniyorum haklı olarak ve bunu çok fahiş bir <laughs> rakama yaptırınca çok sinirleniyorum. Mesela diyorum ki işte uçlara kirpik takalım hani birkaç tane. Sonuç olarak özel bir geceye gidiyorum. Özenmek istiyorum. Gerek yok, takmayalım. Kahverengi eyeliner istiyorum. Bence siyah falan. Hani neyse, gün sonu artık size odayı da göstereyim. Bir saniye gelin. Buradan 5 kız geçti arkadaşlar. Hatta 6 bile <laughs> olabilir. Bayağı böyle her yerde bir eşyamız var. Şimdi ben toparlanmaya başlayayım. Şurası benim kısmım. Intimissimi'den bir şey almıştım bugün bu yapıştırmalılardan. Şöyle yanları şeffaf, ortası ten rengi. Şu. Bugün bunu giydim. Neyi fark ettim biliyor musunuz? Senede 2 veya 3 kez <laughs> sinirleniyorum. Gerçekten çok nadir sinirleniyorum. Kolay kolay kimse beni sinirlendiremez. Yani sinirlenmem. Çünkü böyle çok ciddiye almıyorum çoğu zaman konuları. O yüzden böyle çok çok değer verdiğim insanlar sadece sinirlendirebilir. Ama benim bir de kuaförler <laughs> sinirlendirebiliyor. Bugün yaşanan tam olarak öyle bir şeydi. Kuaförleri de sinir etmesinin sebebi çünkü hani yaptığım şeyi iyi biliyorum. Saçıma, makyajıma. Onun altında ya da istediğim gibi olmayınca bir delirme atağı geliyor bana. Şu üstümü bir çıkartayım Allah aşkına, çok daraldım. Bir saniye. Size çok güzel bir çorap göstereceğim. Pentine'in şu yok gibi çorabı. 6'den bu. Aşırı ince. Bugün giydiğim siyah çorap bu. Ama bu galiba eski ambalajı. Bunu bu videoda gösterdim mi? Gösterdiysem affola. Keseriz editte. Bu da yeni ambalajıymış, öyle söylediler. Invisible Premier serisinden yok gibi. Üstünde böyle yazıyor. Sadece eğer bir yere gidecekseniz, hani özel bir günse mutlaka yedekli alın. Bazen giyerken bile gidiyor. Ben bugün hatta böyle 3 tane falan yanımda getirmiştim. Hani kızlarınkine de bir şey olur falan diye. Çok hızlı gidiyor. Tek kullanımlık gibi bir şey ama bugün hiçbir şey olmadı enteresan şekilde. Biz normalde kıyafet provasına gittiğimizde giyerken direkt böyle şak tırnağımla beraber yırtmıştım. O yüzden bugün fazla fazla getirdim. Ama böyle çok böyle şık duran incecik bir kilotlu çorap. 6 den. Calzedonia'da falan galiba bu kadar inceler yok. Zaten orada da olsa bu arada 6 den çok hızlı yırtılan bir çorap. O yüzden böyle Penti'den 3 al 2 ödelerle falan alınca çok mantıklı oluyor. Ben odayı topluyorum. Şimdi kızlar muhtemelen burada kalacak.
Çok dağıtmışız. Ayakkabılarımı almışım. Çok dağıtmışız. Biraz toplayayım. Ayakkabılarımı da koyayım. Sonra gidelim. Ayakkabılarım da bunlar. Bunlar mango ama aşırı güzel çıktı. Ya inanamadım. O kadar beğendim ki. Ceren bunları bulmuş. Styling. Ceren deyince karışıyor gibi hissediyorum. Styling'de çalıştım. Ceren bunları buldu. O kadar beğendim ki tabii ki çok rahat değil. Şöyle topunu daha net göstereyim. Şöyle. Ama tam böyle ismi cismi belli olmayan şık ayakkabı. Çok beğendim bunları. Hem de yeni sezonun hala var. Linkini eklerim. Ya da işte kodunu yazarım açıklamaya. Eğer ben unutursam bana söyleyin, yorumlara yazarım. Günaydın. Pılımı pırtımı topladım. İzmir'e gidiyorum. Bir süre herhalde orada olurum diye düşünüyorum. Bir aydır falan buradayım. Arada böyle gitgeller yaptım ama İzmir'e. Şimdi bir tane Zara kargom vardı. Onu İzmir'e söyleyecekken buraya söylemişim. Onu beraber açıp yanıma alayım diyorum. Bir bakalım. Olmadı onu yolda giderken bir iade etme durumumuz olur. Bu yıl, hatta önümüzdeki yıl bile bunların çok trend olacağını söylüyorlar. Şöyle bir ceket aldım. Ben large beden aldım diye hatırlıyorum. Evet, large aldım. Bu üstte de ne oldu ya? Şöyle bir kahverengi üst. Şu aynadan göstereyim, daha net olacak. Bir götürüp bakayım. Eğer kombinleyemezsem direkt iade gider ama böyle güzel de duruyor, şık da duruyor. Gidebiliriz. Her şeyimizi topladık ve yola çıkabiliriz. Yolumuz yaklaşık 4 saat sürecek gibi. Yolda görüşürüz. Zaten bir kahve molası yapacağım. İlk molada görüşürüz. İlk şarj molamızı verdik. Şimdi gidip o sıra ben de kahvaltı bir şeyler yapayım. Muhtemelen bir ya da iki şarj gibi, 1,5 şarj gibi bir şeyle gidiyorum. Eğer çok hızlı giderseniz elektrikli arabalarda şarj çok hızlı bitiyor. Bir de ben genelde şöyle bir şey yapıyorum. %80'e kadar dolduruyorum. Genelde %80 sonrası çok daha yavaş doluyor. %80'e kadar doldurup atıyorum işte bir tuvalete mi gideceğim, bir kahve mi alacağım. O aralarda da şarj varsa direkt takıyorum. Bu şekilde çok vaktimi almamış oluyor ve çok daha hızlı gidip geliyorum. İkinci molamızdayız şu an. Bir ruj sürdüm. Biraz böyle bir tık mayıştım. Dedim ki bir ruj falan sürüp kendime geleyim. Bu da MAC'in Hug Me. Benim en sevdiğim MAC rujlardan biri. Her şeye çok yakışıyor. Şöyle bir kahvemsi nude ama dudakta aslında bu kadar kahve durmuyor. Ben çok kahve tabanlı bir ruj sürdüğüm için sanırım şu an aşırı kahve duruyor. Bir de bu kamera her şeyi bir tık daha gri göstermeye yemin ettiği için böyle gözüküyor. Şimdi Az kaldı. <laughs> Yolumuz çok az kaldı. Benim aşırı uykum geldi. Artık yolda böyle şey oluyorum. Şarkı dinlemekten falan sıkılıyorum ve ne kadar podcast varsa dinliyorum ve benim yol podcastlerim var. Normalde böyle çok hani YouTube izlerim. Hani böyle ses olarak, arka ses olarak çok podcast'ten çok YouTube'dan hani bir şeyler dinlerim. Ama yolda dinlediğim bir podcast var. Her şeyi dinliyorum da şu an mesela dinlediklerim şu. İlişkiler ve Hayat Üzerine Yakınmalar diye bir podcast dinliyorum. Göstereyim. Bu podcast kanalını dinliyorum. Neler dinlemişim ben bir saniye. Yaprak Dökümü dinledim. Şimdi Aşk-ı Memnu'yu <laughs> dinliyorum. Sonra böyle yukarıya doğru çıkacağım. Anlatış tarzı falan bayağı alıp sarıp götürüyor. Sizi konuda tutuyor. Yani kafa dağıtmak için mükemmel bence. Şimdi ben tekrar şarjımı çekeyim ve yola çıkayım. Sizi öpüyorum. Artık İzmir'de görüşürüz. Çünkü yolum zaten çok kalmadı. Kameramın kabı nerede arkadaşlar? Ha. Sizi buna koyacağım. Benim her ay yaptırdığım bir alerji aşısı var. Daha önce bahsetmiştim. Onu 3 gün falan geçirdim. Gidip bugün hemen sabahtan onu alacağım. Çünkü geçtiği an tekrar bütün semptomlar gelmeye başlıyor. Hızlıca bir makyaj yapacağım. Çok hafif bir gözaltı kapatma seansı.
I just wanna go out on a walk with you. Baby, you know I just like to talk with you. You don't have to tell me anything that's new. I just wanna go out on a walk with you. I just wanna see your shadow next to mine, sailing over pavement with our two outlines. I like to see the shape you're in from time to time.
İzmir'e geldiğimden beri doğru düzgün bir şey çekmedim. Çünkü hafta sonu o kadar çok burada yatmaya ihtiyacım vardı ki hiçbir şey yapmadım. Sonra bilgisayarım da bir süre arıza verdi. Bu videoyu normalde editleyip pazara yetiştirecektim. Yapamadım. Hala da çözemedim ama bir güncellemesini yapıyorum. Belki ondan sonra çözülür diye düşündüm. Şimdi burada bayağı kargolarım vardı benim. Yılbaşı masası için sürekli bir şeyler söylemiştim. Şöyle gümüş tepsiler, bir şeyler falan. Şunları çözeyim ve makineye atayım istedim. Normalde birlikte bugün ekmek yapalım dedim. Bir tane ekmek tarifi görmüştüm. Benim bu döküm tencerem var. Birkaç video öncesinde göstermiştim. Onu ben aslında ekmek yapmak için almıştım ama bir türlü ekmek yapamamıştım. Onun ekmek yapacaktık fakat gelmedi malzemelerim. Ve daha da bekleyemeyeceğim. Bu videoyu bir an önce editleyip sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir tepsi aldım. Bejan Store'dan aldım. Bunun üstüne böyle milföyden kruvasanlar yapıp koymayı düşünüyorum yılbaşında. İstanbul'dan buraya taşıdım.
Evet, bunları taşıdım. Bunların hepsi bu arada böyle sökülebiliyor. Böyle tek tek taşıdım. Şimdi bunları burada bir yer açmam lazım. Burada da mutfakta dolap daha az. Ya İstanbul'daki evim buradan daha küçük ama daha çok dolabı var. Gerçi burada çok fazla eşya var. Neyse, bunları yılbaşı masasında kullanacağım. Bunları şimdi sırayla bulaşık makinesine atacağım. O yüzden çok ellemiyorum. Böyle kalabilir bir süre. Geliyor bir <laughs> saniye. Ben şimdi Instagram'dan takip edenler beni biliyordur. Ben Earl Grey çay çok seviyorum. Fakat Earl Grey'ler eskisi gibi güzel değil. Tamam mı? Ben de böyle sordum işte neler kullanıyorsunuz falan. Eskiden herhangi bir marketten aldığım Earl Grey çok güzel çıkıyordu. Fakat artık sadece koku var ama bu tat yok ya, aroma yok. O yüzden böyle birkaç tane aldım. Doğadan'ını aldım. Efor diye bir marka gördüm, aldım. Doğuş çok önerildi, onu aldım. Ahmet Tea en çok önerilendi. Bunu aldım. Şunu aldım. Bir de şey çok önerildi. Reyhan İzmir'de bir marka. Nerede o? Onu kavanoza koymuştum. Hah, şu. Yani şu an tabii ambalaj yok. Reyhan burada İzmir'dekilerin bildiği bir pastane. Oranın çayı çok meşhur ama o bana çok parfümlü geliyor ve onda da yine tat yok, koku var. Çok yoğun kokusu var hatta. Bir sürü aldım. Bakalım. Eskiden Lipton'unki falan bile çok güzeldi. Bence artık hepsinde bir şey var ya da benim ağzım eskisi gibi değil. Bilmiyorum. Earl Grey çaylar kanayan yaram. Bu ara benim kanayan yaram bunlar yani. Ki çok severim. Çay içmeyi de çok, akşamlar böyle kahve yerine çay içmeyi çok seviyorum ama hepsinin kokusunda bir sıkıntı var. Boş bir kavanoz aldım. Bununla kendime böyle limonlu ballı bir şey yapacağım. Limonum var. Bunlarla şimdi şu kavanozda böyle dilimleyip bunları dolduracağım. Üstüne de birazcık bal koyacağım ve her gün bununla bir çay yapacağım kendime. Hastalık için çok iyi oluyor. O yüzden onu yapalım. Sonrasında ben bu videoyu artık editlemeye başlayayım. Limonlarımızı kesmekle başlayalım. Bizim evde diyet yapmak. Ya bizim evde daha doğrusu sağlıklı beslenmek. Dün marketten Alp'in aldığı şeye bakın. Bunu almasın diye çok direndim. Ki çok severim. Küçüklüğüm yani. Ve gelmiş önüme koymuş. Normalde ben dolaba <laughs> kaldırıyordum. Dolaba kaldırınca da bizim evde her şey unutuluyor. O da haklı. Ama ben de haklıyım. Bunu gördükçe yiyesim geliyor.
Şöyle bir şey oluyor. Bunu şimdi hafif böyle fırına ısıtacağım. Böyle 100 dereceye yakın ama böyle 5 dakika falan içinde tutacağım ki bal biraz daha akışkan olsun ve hepsine böyle erisin bütün limonlara. Hafif böyle yumuşayacak. Ya pişme seviyesine asla gelmeyecek. Yani ılımaya başladığında şöyle birazcık içeride duracak ki bal daha böyle hepsine erisin. Sonrasında çıkartacağım. Gerçekten boğazlara çok iyi geliyor. Hatta ben bazen içerisine karabiber falan da ekliyorum böyle taze çekilmiş. Şimdi eklemeyeceğim. Onu genelde böyle bardağıma koyarken üstüne ekleyeceğim. Şuraya da mutfağın eksiklerini yazalım. Birincisi soda. İkincisi sek quark. Bir şey daha vardı. Cennet hurması. Fellas. Granola. Çikolata. Fındık. Kola Zero. Alp için. Başka ne alacaktık? Kahve, çekirdek, kahve, kalem bitti. Neyse şöyle bir market alışveriş listemiz var. Bunları da sipariş vereceğim bugün. Hafta sonu ne aldım? Size onları göstereyim. Ralph Lauren'in şu şapkasından bordosunu aldım. Bu serinin, bu şapkanın bende neredeyse çoğu rengi var. Çünkü çok kullanıyorum. Hafta sonları genelde özellikle İzmir'deysem tight, şapka, sweat kombini yapıyorum ve bunun bu rengi yoktu bende. Bu rengini aldım. Genelde yurt dışına çıktığımda falan alıyorum ama Türkiye'de de Beymenler'de ve Ralph Lauren mağazalarında oluyor. Burada hatta Ralph Lauren mağazasından aldım. Bir de şöyle bir atkısını aldım. Bu şapkaları ilk aldığınızda şurası çok geniş oluyor. Yani şöyle düz gibi oluyor. Ben bunları böyle sıkıştırarak bayağı geniş ya darlaştırıyorum. Arkasını da ayarlıyorum ve şöyle taktığımda şu an tabii saçım toplu ama spor ve daha cool duruyor. Yani şurası şu an arkası bol olduğu için şuradan tutuyorum ama şurayı darlaştırın kızlar.
Beneath the starlit sky, our love's secret line. Like leaves we soar so high. Beneath the moonlight.